Oyun oynayalım mı? Olur, oynayalım o zaman. Hadi.
Hadi çocuklar oynayın.
Ha, ne oluyor?
Papıt adam ne yapıyorsun, çocuğu kaçırıyorsun?
Papıt adam kaçırdı.
Papıt adam kaçırdı. Kurtar Minel. Ay Toprak kurtar. Kurtar Minel'i. Kurtar.
Kaçırıyor.
Kurtar. Ne yapacaksın?
İnanmıyorum.
Yayını al. Yayını al.
Gel buraya papıt adam.
Kurtar.
Papıt adam buraya gel.
Dur. Dur kaçıyor.
Papıt adam kaçıyor.
Dur kaçıyor kaçıyor. Yavaş acele et Toprak, acele et.
İnanmıyorum.
Kaçırıyor.
Gel buraya.
Kaçırıyor. Kaçırıyor çocuğu, kaçırıyor. Toprak acele et anneciğim, acele et.
Aa!
Kurtardı. Çabuk kurtar kardeşini. Kurtar. Al çocuğu. Al anneciğim al. Al, bayıldı, kaçalım. Çabuk bir odaya kaçın çocuklar. Çabuk çabuk. Çabuk saklanalım, hemen kapıyı kilitleyelim. Çabukla çocuklar. Çocuklar. Ah, kilitleyelim kapıyı. Oh. Tamam. Tamam, korkma anneciğim. Korkma anneciğim.
Ne yapacağız şimdi?
Korkma korkma. Gelin çocuklar. Gelin. Gelin. Gelin anneciğim. Gelin anneciğim.
Ne yapalım şimdi?
Gelin anneciğim. Tamam. Tamam çocuklar. Tamam, sakin olun. Sakin olun çocuklar.
Ne yapacağız şimdi biz?
Sakin olun. Sakin olun.